Cry, cry babies, cry babies magic tears. Dostlukla özel maceraların dünyası. Cry Babies.
Gezegende bir canavar var.
Şimdi size etkileyici bir gösteri yapacağım. Hı. <laughs> Hı. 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 Vay! Bir roket çağırdım sanırım. Yetenek roketi.
Biz döndük.
Sizi çok özledik.
Biz de sizi. Vay! Neden bu kadar güzel giyindiniz?
Yeni yetenek şovuna hazırlanıyoruz. Çok pratik yaptık. Artık roket çıkartabiliyorum.
<laughs> Yeni bir festival mi? Ben de katılmak istiyorum.
Ben de. Yerleşelim ve çalışmaya başlayalım.
Evet.
Evet.
<laughs>
Ha? Hadi şu yeni gezegeni tanıyalım. <laughs>
Aa, vay. Ne kadar çok özel düğme var. Hatıra olarak bir tane alacağım.
Şşş, bak.
Ha? Vay.
Vay. Hadi gidelim.
Vay, bu çok iyi.
Ah, benim sıram. Palmiyeler. Ve renkli bir yel değirmeni. Hadi gidelim.
Bence bunu da alalım. Star Baby'ler buna bayılacaktır.
Dezenfeksiyon tamamlanmıştır.
Vay. Bak Sisi. Ha? Sisi?
Çok leziz. Muhtemelen Cry Juice dedikleri şey bu.
Vay. Aa, demek koca bir kaşık. Hı? Onu alacağız.
Ha? Ha. Hu, ha, ha, hu, ha.
Vay.
Şu parfümün kokusuna bakar mısın? Şunun da ve şunun da, şunun da ve şuna da. Onları alacağız. Hepsini.
Evet. <laughs>
Yetenek şovuna hazırım. Şimdi pratik yapalım. Ha, hey, burada bir düğme eksik. Kim dokundu benim? Aa!
Koni, Koni, bir sorunumuz var. Ne oldu?
Asansörümün düğmesini bulamıyorum.
Fantasy Dağı'ndaki teleskop da ortalıkta yokmuş.
Benim parfümlerim de yok.
Tutti Frutti Körfezi fabrikasındaki koca kaşık da yok. Hepsi bu değil. Gerçekten çok tuhaf ayak izlerine rastladım.
Canavar ayak izleri gibi.
Aa, canavar mı? O halde Lala küçük asasıyla onu yok etmeli.
Benim küçük asam roketler çıkartabiliyor. Ancak canavarları yok edemiyor sanırım.
Aa, bunlar harika fikirler. Birlikte şu canavarı yakalayacağınızdan eminim. Kolaylıklar.
Ha?
Endişelenme Lala. Birlikte halledebiliriz.
Evet.
Ne? Orada ne işiniz var?
Sinirlenme. Bu gezegeni ve diğer arkadaşları tanımaya geldik.
Ve sana bir sürü hediye getireceğiz. Bak!
Aa, ama o eşyalar başka arkadaşlara ait. Ya ihtiyaçları varsa onları geri verin.
Biz sadece... Tamam, peki.
Canavarın yeni kek tarifime karşı koyması çok zor olacak.
İçimden bir ses bana planın başarılı olacağını söylüyor. Gidip saklanalım Connie. Dikkatli olmamız gerek.
Aa, çok güzel kokuyor.
Şimdi olmaz Bibi. Bu şeyleri güneş doğmadan önce yerine koymalıyız.
Sonunda canavarı yakaladık. Plan işe yaradı.
Diğerlerine de söylemeliyiz. Hadi.
Kim çuvalı açmak ister?
Ben yaparım. Astronot kaskım beni koruyor. Ha? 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 Ama burada ne yapıyorsunuz?
Nereden geldiniz?
Kimsiniz?
Biz Bibi ve Sisi. Planeteer'daki Jumpy Master'lar. Rokete girmiş olmalılar.
Gezegeninizi görmek istedik. Çok merak ettik.
Ve hatıra olarak birkaç şey aldık.
Asansör düğmem.
Geri verecektik ama merak etmeyin. Her şeyi tamir ederiz. Bizim uzmanlığımız bu.
İşte şimdi her şey düzeldi. Biraz daha Cry Juice alabilir miyiz?
Tabii ki.
Evet.